Evet, saygıdeğer divan, saygıdeğer kongre delegelerimiz. Ben burada bugün bazı şeyleri konuşmak istemiyordum. Ama bu konuyu siz açtınız. Ben burada ben şey yapacağım Nafiz Hocam, yani şu e, sadece Mali Kongre üstünde konuşmayacağım. Bizim Allah'a çok şükür hiç öyle bir sıkıntımız, sancımız yok. Ve ben iki gün önce Sayın Valimize bizzat giderek, Sayın Valim dört buçuk yıl ben bu kulübe başkanlık yapmışım. Elazığspor tarihinde de yoktur. Dört buçuk yılımı sizden denetletmenizi istiyorum demişim. Ama sokaktaki dedikodularla, kahve köşelerindeki dedikodularla değil. Devletin erkanı oradadır, defterdarlık oradadır, Gelirler Müdürlüğü oradadır. A'dan Z'ye dört buçuk senelik evraklarımı ben valiye teslim edeceğim. Ben sokak dedikodularını buradan girer buradan çıkar. Biz burada dört buçuk yıl artı bir buçuk yılda as başkanlık, altı yıl şerefimizle iş yaptık. Altı yıl önceyi hatırlıyorum bu kürsülerde. Buradaki delegelerimiz bilir. Altı yıl önce bu takım kayyuma düşmüş, rezillik içindeydi. İkinci ligde. Bugünler unutuldu mu? Siz bakın sekiz kırk beş günü değerlendiriyorsunuz. Ben altı yıldır burada uykusuz, ailemden uzak, işimden uzak mücadele etmişim. Altı yıl önce Muammer Erol hayattadır Konya valimiz, sorun. Süleyman Selmanoğlu hayattadır eski belediye başkanımız, sorun. yüz yirmiye yakın Elazığ'dan iş adamını davet etti. Elazığ Valiliğinin kongre salonuna. yüz yirmi kişi. Listeyi gördüm. Buradaki bir iki delege arkadaşımız da oradaydı. Sayın Başkan. yüz yirmi iş adamından orada beş kişi yoktu. Ben isim isim veririm. beş kişi yoktu. Bir Yasemin Hanım gelmişti. Ben vardım. Basından birkaç arkadaş, birkaç daha iş adamı vardı. Ve Sayın Vali Muammer Erol küplere bindi. Hiç unutmam, o zaman Emniyet Müdürü de Feyzullah Aslan, şey Feyzullah Hayrettin Bey vardı. Muammer Erol Sayın Valim havalara çıktı. Bu ne dedi ya? Ben dedi kardeşim bu şehirde bir bürokratım. Üç gün sonra burada olmayacağım, gideceğim dedi. Ben yüz yirmi tane iş adamını davet ediyorum. Elazığspor'un derdine düşmüşüm. Şu komediye bakın dedi. Oradan Sayın Belediye Başkanımız Süleyman Selmanoğlu kalktı, sakinleştirdi. Dedi ki Sayın Valim sakin olun ya. Al size yönetim kurulu dedi. Bana gösterdi. Buyurun dedi yönetim. Aslan gibi de yapar dedi.
Ve ben o dönem işlerimin yoğunluğundan dolayı, biliyorsunuz malumunuz Ankara'da yaşıyoruz. İşlerimizin yoğunluğundan dolayı aramızda bir yönetim kurulu oluştu. Birbirinden değerli. Yönetim kurulu oluşturduk altı yıl önce. Akın Bey de Elazığ'da yaşıyor, müsait diye Akın Bey'i başkan seçtik içimizde. altı yıl öncenin parası, getirin bilançoları da orada, teslim edeceğim hepsini. altı yıl öncenin parası üç milyon sekiz yüz bin lira ikinci ligdeki o yönetime para vermişim ben. Ne anlatıyorlar bana burada? O takım kimin sayesinde ikinci ligden P T T'ye çıktı? Aslan gibi bir yönetim, maddi destek sağladık ve tuttuk, hedef koyduk. O yıl P T T birinci lige, o zamanki ismi bankanın ismiydi. Geldik o lige çıktık. Ondan sonra ben işlerimden dolayı iki ay falan ancak kulüpte bulunabildim. Bıraktım yönetim kurulu arkadaşlara. Görevim isim olarak devam ediyordu. Tuttuk, aradan bir sezonun başındayız. Herhalde onuncu hafta falan birinci ligde. Geldim Elazığ'a, tesadüf bir işimiz var. Kulüp yine çok ciddi bir sıkıntının içerisinde birinci lige çıkmış. Ciddi bir sıkıntı, ciddi bir kaos. Akın Başkan o zaman istifa etti. Hiç unutmam. Buradayken bir maça gideyim dedim. doksan dakika maç bitene kadar şehrin valisi, şehrin belediye başkanı bana ricada bulunmuş. Gel bu kulübe, yazık günah. Futbolcular içeride valizlerini toplamış gitmişler. Biz ikinci ligde aldığımızda da öyle. Gel aman aman, biz ikna olmadık. İşimiz yoğun, tempomuz yüksek. İki gün, üç gün bana baskıyla, presle bu kulübü verdiler. Biz kendi kendimize kalkıp demedik başkan olarak. Ve geldik şerefimizle, o zaman bilir. Kulüpte çalışanlar da bilir. Allah rızası için söylesin. Çantalarla, paralarla üç kocan şahsi çekimle kulübe girmişim. Kulübün bütün alacağını sıfırlamışım. O takımı almışım, Süper Lig'e çıkarmışım. Tarihinde ikinci defa. Ve iki sene o ligde tutmuşum. Tarihinde yine iki defa. Bir başkan iki sene ligde tutmuş. İşte biliyorsunuz Hayrettin abi o zaman siyasete girdi. Baki abiye devretti. Ondan sonra kulüp küme düştü maalesef. Ve son maçta düşmüşüz. Bakın son maçta. O takım düşmezdi beyler. Takım düşmezdi. Allah işini gücünü rast getirsin. Sayın Süleyman Selmanoğlu her yönetime destek vermişti o dönem. Bize de tuttu minibüs hatları verdi. İhalesi Elazığ Spor'da kaldı. İmzaladı. Encümen imzaladı. Belediye başkanı imzaladı. Belediye başkanı vekili imzaladı. Sözleşmeye gideceğiz. Yeni belediye başkanı seçildi. Yeni belediye başkanımız üçüncü mü dördüncü gün gayri resmi olarak ihaleyi iptal etti beyler. Gayri resmi. Bir önceki belediye başkanının imzaladığı şeyi seçildikten dört gün sonra gayri resmi iptal etti. Ben o zaman yalvardım. üç dört milyon para ihtiyacım var ya, Süper Lig'de düşmezdi o takım beyler.
Gittim makamına. Sayın Belediye Başkanımız da hayatta, ben de hayattayım. Şahidimiz de var. Abimle gittik. Dedim ki Sayın Başkanım bu minibüs ihalelerini iptal etmeyin. Yazık olur, günah olur. Sıkıntıdayız. Biz dedi iptal ederiz. Dedim eyvallah. Hadi yeni belediye başkanımız. Ona da eyvallah. Saygı duyuyorum. Mahkemeye de dedim taşımayacağım. İptal ettiniz. Ya içeride biz iş yapıyoruz. Aile şirketimiz iş yapıyor. O zaman yirmi küsür milyon Elazığ Belediyesi'nden alacağım var. Kendisine teklif ettim. Dedim ki Sayın Başkanım üç milyon dört milyon alacağım içeride ya. Ödeyin dedim aile şirketimizin işi. Ödeyin. Beraber çantaya koyalım, kulübe gidelim. Bu parayı siz dağıtın. Sizin adınız geçsin. Sizin şerefiniz yükselsin. Bakın belediye başkanımız geldi bize sahip çıktı desin. Onu da yapılmadı. O da yapılmadı beyler. Ben ne anlatayım? Son sekiz dokuz maçımız kalmış. Ya otuz defa aradım. Aynen bu istifa ettiğim zamandaki gibi ya. otuz defa aradım. Sayın Başkanım Harput'a gidiyoruz. Takım Antalya'ya maça gidecek. Bir yemeğe teşrif edin. Bir gelin bu çocuklara bir moral olsun. Paradan da vazgeçtik ya. Şehrin büyüğüdür, sahibidir ya. Gelin bir çay için, bir yemek yiyin. Adayken geldi kulübe. Biz de gurur duyduk, şereflendik. Dedik ne güzel. Yağdı, gürledi, şunu yapacağız, bunu yapacağız. Dedim valla Okan Buruk da şahit. Konuştururum. Okan Hoca'yla dedi ki ya müthiş bir belediye başkanımız geldi. Bu bizi uçurur. Biz düşmeyiz Allah'ın izniyle. Arkadaş seçildi. Ha, Allah hayretsin seçim. Seçildi. sekiz hafta, dokuz hafta ya ben yalvardım ya. Bir bardak kulübe gelip futbolculara çay içilmemiş beyler. Bunun adı nedir? Küme düşsün, Selçuk sen bırak git. Küçük olsun benim olsun. Bu kadar mantık. Süper Lig'den düştük. Süper Lig'den düştük. Benim suçum günahım ne? Sayın Divan Başkanım, sayın delegelerim. Benden önceki her yönetime Elazığ Belediyesi'nden destek verilmiş. Mustafa Başkan orada. Bahri Başkan orada. Ali Cipli Başkan'a yine imkanlar kısıtlıydı, bir şeyler yapıldı. Akın Başkan orada yapıldı. O bir orada yapıldı. İki kişiye yapılmadı biliyor musunuz? Suat Öztürk'e, Selçuk Öztürk'e. Ki bu aile bu memlekette direnmiştir, emek vermiştir. İşçi çalıştırmıştır. Sermayesini alıp dışarıya kaçmamıştır. Ben Ankara'da yaşıyorum. Üstümdeki ceketi Elazığ'dan alıyorum. Elazığlıyım ben, Elazığlı. Öyle hikaye değil.
Evet. Geldik. Takımımız küme düştü. Bırak, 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 bırak. Bıraktık. Şahitsiniz sayın delegeler. Burada Süper Lig'den düştükten sonra dört defa kongre iptal olmuş Faruk Başkan. Dört defa kongre iptal olmuş. Yeni yönetim kurulsun diye. Belediyemiz o zaman bize bıraktırdı. Dedi ki yeni yönetim kursun diye dört defa burada Karahan Başkan kongreyi iptal ettirdi. Sırf ehil eller gelsin belediye gün o zaman yönetim kuracaktı. Ölmemiş Mücahit Başkan da orada, ben de oradayım. Tuttum, isim vermeyeceğim. Yakışmaz bize. Bir arkadaşımız geldi Elazığspor'a başkan olmaya üzere. Arkadaşımızı araştırdık. İmkanı yok. İmkanı olsa yapar. Bir şey demiyoruz. Araştırdık, ettik, eyledik. Ben rahatsız oldum. Ben rahatsız oldum açıkça. Kalktım, bakın bana bırakan diyen belediye başkanına yine Elazığspor için Elazığspor'un alnı yere gelmesin diye tuttum aradım Mücahit Başkan. Dedim ki Sayın Başkanım, bakın böyle böyle bir arkadaşımız aday çıkmış. Düşünceniz nedir dedim. Televizyonlara çıkıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Bakın dedim ben biraz araştırdım. Bu işi yürütebilecek bir durumda değil. Aynen bana ifadesi. Dedi ki bana da geldiler. Ben hatta dedim ki ben belediye olarak bir şey yapamam, bir şey veremem. Ben de dedi bazı şeyler duydum, yapamaz. Dedim o zaman ne düşünüyorsunuz? Ben dedim bakın ben Elazığspor taraftarıyım. Ben ona göre kongrede uygulama yapayım. Ve aramızda karar aldık. Dedi ki kongrede çoğunluğu sağlatmayalım, vermeyelim. Bakın o zaman da kongrede çoğunluğu, bakın belediye başkanı Antat kalarak yaptım. Çoğunluğu sağlatmadık. O arkadaşımız çekildi. Ondan sonra yine yönetim kurulmadı. Takım kayyuma düştü. Dört buçuk ay. Ben buradaki her delegemize tek tek vereceğim. Tek tek vereceğim. Dört buçuk ay kayyuma düştü. On gün, on iki gün kala Elazığ'a geldim. Taraftarlarımız, arkadaşlarımız, dostlarımız, gazeteci arkadaşlarımız döndü. Yahu dedi kulüp gidiyor, kulüp kapanıyor. Gel dedi bu işe sahip çık. Biz bu sene bizi P T D birinci ligde tut. Sanki de Süper Lig'e çıkarmışsın gibi bizim için mübarek olacak. Tuttuk yine on iki günde ya. on iki günde on yedi on sekiz adam aldım. Bakın liste önümde. O dört buçuk ayda Sayın Divan, Sayın Delegelerimiz, Elazığspor'un borcu on dört milyon yükselmiştir. on dört milyon. Bunun vebali bende mi ya? Bende mi arkadaşlar?
Soruyorum ben size. Kulüp başkanlığını bırakmışsınız. İki ay sonra, üç ay sonra gelip Pape Habib Sow'a para yatırır mısınız? Bir tane el kaldırın yatırım diye. Bırakmışım ya. Pape Habib Sow'un alacağı yüz bin euro. Adam o dört ayda, dört buçuk ayda, Ali Topal burada. Adam gitmedi memleketine. Antrenman yapıyordu orada. Ben Elazığspor'da yine oynamak istiyorum. Fiyatımı da yarıya düşüreceğim. Yönetim gelsin. Adam bir ay orada antrenman yaptı yaptı. Dedi ki kardeşim bu takıma ne gelen var ne giden, bir tas su getiren yok. Adam FIFA'ya gitti. sekiz yüz elli bin euro tazminat kazandı bu adam. Benim günahım mı ya? Tekrar döndük geri geldik. Vur tut vur tut pazarlık beş yüz bin euroya düşürmüşüz. İşte elli biz ödedik. elli bin euro belediye ödedi. yüz bin yüz bin taksitler var. Bunun günahı bende mi ya? Bırakmışım üç ay sonra geleyim Habib Sow'la anlaşma yapayım, para ödeyeyim. Tidiane Sane. O dönemde serbest kalan oyuncu. FIFA'ya gitti. dört yüz seksen milyon, yanlış olmuyor, beş yüz seksen milyon euro tazminat kazandı. Vur tut vur tut vur tut. iki yüz kırk bin euroya düşürdüm. Bakın yirmi sekiz Mart'ta istifa etmişim beyler. yirmi sekiz Mart. Şahsi evrakımı vermişim o adama. Tidiane Sane'nin avukatına. Transfer açılsın. altı puan silinmesin diye bakın iki aydır bırakmışım. Geçen hafta icra yazısı gönderdiler. Tam iki yüz elli iki bin euro para yatırdım. Geçen haftada. iki yüz elli iki bin euro. Ben böyle başkanlık yaptım. Herve Tum'un dosyasına yirmi sekiz Mart'ta bırakmışım. Federasyona şahsi paramı blok etmiştim. beş yüz seksen bin euro. yüz yirmi beş bin euro ben bıraktıktan sonra para aldım. Bakın ben bugün devrediyorum sizlere beyler. Bunları konuştuk da kendi aramızda. Elazığ Harput Vergi Dairesi'ne şu anda benim ailemin oturduğu evim dahil ipotekli. Daha çözmemişim. Çözememişim. Borç benim mi? Hayır. Ben geldim Faruk Başkan. altı bin yüz on bir sayılı yasa bir önceki torba yasaya bozulmuş. Bu benden önceki Akın Bey'in de değil. Kimse de yanlış anlamasın. Ben harbi bir adam. Akınsa Akın'dırım. Geçmiş yönetimler, yönetimler, yönetimlerin kulübe naylon faturası sokması sonucu kaç tane yönetimin, gerekirse açıklarım da, buraya etik değil, yeri değil. Naylon faturadan dolayı Elazığspor'a kesilen vergi cezası beş milyon üç yüz bin. Eski rakam beş trilyon üç yüz milyardı. Ben geldiğimde. üç trilyona yakında geriden gelen vergi borcu, K D V vardı, bilmem ne vardı. Ya sekiz buçuk trilyon borç arkadaş. Aldım gittim. Torba yasa da bozulmuş. O zaman beyefendi Cumhurbaşkanımız, Sayın Başbakanımız o zaman. Gittim rica ettim. Maliye Bakanımıza Mehmet Bey'e gönderdi beni. Tuttuk tekrar usulüne uygun da Allah razı olsun neyse. İkinci torba yasaya soktuk. Ama ipotek şartı koştular. Genelge vardı. Evimizi barkımızı burada Harput Dairesi'ne ipotek vermişiz beyler ya.
Halen çözememişim. Bakın sizlere devrediyorum. E şimdi o dört buçuk ayda on dört milyon borç yükselmiş. E bunu bu Allah'ın kuluna kimse sorgulamıyor. E borç elli dokuz milyon olacak. Olacak arkadaş. Şimdi dönün bu tarafa. Bakın. Süper Lig'den düştüğümüz zaman borç otuz dört milyon. Orada bilançolarımız. Süper Lig'den düştüğümüz zaman borcumuz otuz dört milyon. O takıma ya şu kadar şu kadar şöyle bir rüzgar ya. Rüzgar verilse de o takımı ben kurmuştum aslanlar gibi. İki sene daha biz aslanlar gibi ligde kalırız. Bugün Süper Lig'deydik. Zaten borç, harç bir şey kalmamıştı. elli dokuz milyon borcun otuz milyon da benim geriden gelen borcum. Eski yönetimlerin borcu. Benim borcum arkadaş. Ben bu kulübü sıfır borçla aldım da elli dokuz milyon bugün kongreye şey mi açıklıyoruz? Burada herkes şahit. Coşkun Hoca acı, acı, şahit değil misin? Bunu sonradan çıkan yastık dibindeki senetlerle, icra dairelerinde çıkanlarla otuz milyon borçlu aldım ben. otuz milyon borçlu almazsam zaten ekonomik sıkıntı yaşanmazdı. Süper Lig'e çıkmışız, takır takır işlerdi. Döndük geldik. Söz verdik insanlarımıza, taraftarlarımıza. P T T'de aldık. Getirdik, ligde bıraktık. Sözümüzü tuttuk. Dedik ki ikinci yılda taraftarımıza şampiyonluk sözü ilan ediyoruz. O gün ta söylemiştim. İkinci yılda şu anda ligin en ucuz, en ucuz üçüncü takımını kurmuşum. Şampiyonluk için yola çıkmışım. Benden ucuz kim kurulmuş biliyor musunuz? Erciyes küme düşmüş. Denizli son maçta kendini kurtardı. Ya Urfa Spor komşumuz arkadaş üç yıldır otuz trilyon kırk trilyon para harcıyorlar. yüz on dört trilyon şu anda Urfa Spor'un borcu var. Süper Lig'e çıkmak için bu parayı harcamış ya. Ya biz Süper Lig'de beş milyon üç milyon para bulamadık beyler. Borçlu Göztepe Kulübü ya. Bu sene harcadığı para kırk iki milyon ya. kırk iki trilyon. Adam son iki maçta kurtardı. Senin Adana Demir'e yenildiğin takım. Senin dört kat bütçeli takımın. O gün yenildiği takım. Karabük senin üç kat bütçeli takımın. Bizim düştüğümüz yıl Antalya ile düştük beyler. İyi hatırlarsınız, Kayseri ile düştük. Şu anda bakın Süper Lig'den düşen takımın beli yerden kalkmaz. Ordu, ben olmak, Ordu gitti ikinci lige amatöre gidiyor. Ben olmasaydım, ben Süper Lig'de tekrar geri dönmeseydim bu, bu kulüp şimdi ikinci ligde amatördeydi beyler. Geldi iki yıl tekrar hayat suyu, can suyu verdik, yaşattık. Bak Ordu gitti. Buca son maç kurtardı ikinci ligde. Samsun'un halen iki tane bakan çıkmasına rağmen puanları silindi. Denizli'nin bakanları olmasına rağmen puanları silindi. Biz bu kulüpte bugüne kadar puan sildirmedik ya.
E geldik ondan sonra P T D'nin ikinci yılında ya Allah Bismillah dedik. Yola çıktık. Ucuz bir takım kurduk. Aslan gibi bir takım kurduk. E, takım yürüyoruz. Ya bir birçok şimdi şeye sinirleniyorsunuz da Sayın Karan Bey cevap veriyorsunuz da arkadaşımız açıklaması. Biz geçen yıl Eylül ayında, iyi hatırlar buradaki bütün dostlarımız. Eylül ayında gittik Malatya'yı yendik. Ya bir, bir mi ikinci sıradayız. Yine böyle bir limonilik. İstifa ettim. Malatya'da istifa ettim. Eylül ayı. Beni geri getiren kim? Soruyorum sizlere, beni geri getiren kim? Sayın Belediye Başkanı. Sayın Belediye Başkanı. Bu şehrin valisi de hayatta, milletvekilleri de hayatta. Şahitler. Bir gün sonra telefon. Ya niye istifa ediyorsun? Şudu budu bilmem ne, özel konuşmalar. Etik olmaz bize ne söyledi. Valilikte bekliyoruz vali beyle. Gittim. Etiktir, bize yakışan odur. Şehir yönetenler. Gittik. Vali Bey dedi ki bak dedi. Bu defa dedi şablon çok değişik, şekil çok değişik. Demin de milletvekillerimiz kalktı. Sonuna kadar bu takıma hepimiz destek olacağız. Bu takım çıkar. Evet dedim, çıkar Sayın Valim. Cahit Bey de orada. Şunu, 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 şunu yapacağız. Şimdi kanun var, nizam var, söylemiyorum. Şunu, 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 şunu yapacağız. Ay Eylül. Daha ara transfer gelmemiş. Bakın beyler. Dedim ki bana bir, bir buçuk milyon, bir buçuk milyon. Bir sıcak para. Gerisine de bir üç milyon, dört milyon hep beraber yine birleşelim. Valimiz biz buluruz. Belediye başkanımız üç dört milyon daha para. Ben dedim kupayı getirip sizin ayaklarınızın önüne koyacağım. Tamam mı? Tamam. E arkadaş biz kimsenin ne çocuğuyuz ne bilmem neyiz. E niye o zaman bizi geri çağırdınız? İstifam Eylül. İkinci istifam Mart. Aynen orada da ifadem, televizyonlarda söyledim. Bakın dedim ayıp olur. Kamuoyuna karşı ayıp olur. Her dakika iki gün sonra bizi istifa ettirmeyin. Bu desteği verecek misiniz? Tabii ki vereceğiz. E ne gördük destek? Eylül ayı istifa etmişim, Mart ayı beyler, Mart'ın sonu. Benim dönemimde verilen para dört yüz elli bin lira. altı ayda dört yüz elli bin lira iki tane maçın primi ödemiş. Bu mudur destek ya? Yazıktır ya. Ne oldu ya, ben iki gündür kırk beş yaşından sonra çocuk gibi evde ağlıyorum ya. Pazartesiden bu tarafa ağlıyorum ya. Yazıktır ya. O takımın playoff'ta ne işi var beyler? Karabük kimdir, Adana kimdi ya? Ben ilk yarı Karabük Adana'ya dört puan takmışım ya. O gelecek kupayı alacak, o gelecek şehirler ayaklanacak. Biz burada mazlum mazlum boynumuz bükük oturacağız ya. Var mı böyle bir şey?
Burada şahıs önemli değil. Başarı önemli. Başarı şehrin başarısıdır. Taraftarın başarısıdır. Basının başarısıdır. Belediye başkanının başarısı. Valisinin, benim. Başarı budur ya. Başarı kıskanılır mı beyler? Başarı varken bir insan duvara yapıştırılır mı? Beni yapıştırmadınız. Elazığspor'u yapıştırdınız. Ne anlatıyoruz biz burada? Neyse beyler, ben daha konuşacak halim yok, kusura bakmayın. Ben hepinize saygılarımı sunuyorum. Ben hepinize saygılarımı sunuyorum. Herkes, herkes şunu bilsin beyler. Mali kongre tabular orada. Vicdanınızdır, vicdansızınızdır. Eğer sizden sadece buradaki değerli delegelerden isteğim bu.
Dön oğlum oraya dön ha.
Bakın otuz dört milyon Süper Lig üç iki sene önce Süper Lig'den düştüğümüzde borç açıklamış.
Kamera buradaysa dön oraya ha. Benim kamera genişte full oğlum ha. Hani görüntü niye alıyorsun?
Bugün borç elli dokuz, yirmi beş trilyon yükselmiş.
Kim zannediyorsun?
P T T'nin geliri altı milyon yedi milyon.
Lan benimki full ya. Genişte full ya.
Sorabilirsiniz.
Ondan alamıyorum bu tarafı.
P T T'nin geliri altı yedi milyon. En, en ucuz takımı kursanız bu ligde on altı on yedi trilyon. Onar trilyon bir defa oradan borç yükselmiş. Düşünün on dört trilyon da dört buçuk ayda yükselmiş. Örnek veriyorum. İbrahim Taş gitmiş, küme düşmüş takım. O dönem bir yönetim olsa veya ben devam ettirirsem, gel lan İbrahim buraya. Süleyman böyle konuşuyor. Hepsi evladımdır ben. Gel İbrahim buraya. Kaç lira alacağın var lan? beş yüz lira. Al sana iki yüz elli lira hadi. Hadi. Elimi öper giderler. Dört buçuk ay o kulübün on dört milyon borcu yükselmiş. Şimdi bana borç sorguluyor, sorgulanıyor. Dokuz tane yabancıyla düşmüşsün. Süper Lig'den borç sorgulanıyor. Bugün benle düşen Kayseri'nin yüz kırk iki trilyon borcu var. Benim buradaki borcum sorgulanıyor. Benle küme düşen Antalya'nın yüz seksen trilyon borcu var ki her sene bu kulüplere de kırk elli trilyon bağış var, hibe var. Ben dört buçuk sene boyunca dört yüz elli lira destek almışım. Bana borç sorgulanıyor. Burada saygıdeğer delegeler, sizden şunu istiyorum. Ben dört buçuk sene gecemi, gündüzümü, onurumu, şerefimi bu kulübe verdim. Dört yaşında kızım var, dört ay görmedim. Bana kalkacak burada itham atacaklar. Böyle bir şey kabul edemem ben. Herkes haddini bilecek. Burada sizden tek ricam onur şeref meselesi. Mücahit Bey'le benim aramdaki sıkıntıdan dolayı oy vermeyecek insanı Allah'a havale ediyorum. Başka da bir şey demiyorum ben.